Rekabet ortamında markamızı farklılaştırmak istiyorsanız o zaman gerçekten öncelikle var olan, sunulan hizmet ya da ürünlerde neler var bunu çok iyi anlamanız gerekiyor. Yani çok iyi bir piyasa araştırması yapılması çok önemli. Sonra da piyasa araştırması yapmak aslında ne demek? O kullanıcıları da çok iyi dinlemek. Hatta öyle dinlemek ki kullanıcının farkında bile olmadığı ihtiyaçlarını bile fark ediyor olmak derecesinde. Damarlarında akan kana kadar derim her zaman. Bu kadar iyi anlamak. Anladığınızda artık neye ihtiyaç olduğunu ve piyasada aslında o konuda nelerin sunulmadığını, müşterinin hala ihtiyaçlarının hangi noktalarda karşılanılmamış noktalar olduğunu fark ediyor olmak gibi gibi birçok konunun farkına varmak. Öncelikle bu. Bunu çok iyi çalışmalısınız. Bakın insanlar araştırmaktan, çalışmaktan, hatta birazcık daha büyümeye başlayınca araştırma şirketleri çalışıyor olmak da çok kıymetli. Bunları yapıyor olmaktan hala imtina ediyorlar çünkü belki gereksiz görüyorlar, belki yeterli yaptıklarını zannediyorlar, belki kendi işlerine körler, anladıklarını zannediyorlar. Hiçbir şey görüldüğü gibi değil. Yani biz bir şeyleri görüyor olabiliriz ama gördüklerimiz gerçek olduğu anlamına gelmiyor. Ve çoğu kez de değil aslında. Bilinçaltı süreçler çok farklı işliyor çünkü. Burada bunu bulduktan sonra eğer o alanda o açığı yakalayıp o açık üzerinden bir şeyler sunabilirseniz işte o zaman müşterinin ihtiyaçları karşılanıyor. Ben aslında böyle uygulamalar, ürünler ya da hizmetler gördüğümde çok heyecanlanıyorum ve diyorum ki ya harika bir şey bulmuşlar. Çünkü bakıyorsunuz pazar çok rekabetçi ama o rekabetçi pazarın içerisinde bir müşteri ihtiyacını fark etmiş. Ben özellikle müşteri olarak bunu fark eden bir marka gördüğümde çok hoşuma gidiyor. Ah, biri de sonunda bu sıkıntımızı fark etmiş diye. Bu alandan yürüyor olmak işi kolaylaştırıyor. Diğer bir nokta da tabii ki çok büyük rekabetlerin olduğu bir pazarda olabilirsiniz ama her malın bir alıcısı vardır diye söz vardır. Elbette her zaman sizin ürünlerinizi alacak insanlar vardır. Onlara ulaşıyor olmak adına acaba onlarla farklı nerelerde bir arada olabilirim? Birazcık da buna bakıyor olmak. Ve insanların aklında kalan şeyler aykırılıklar, farklılıklar, değişiklikler. Acaba neyi nasıl aykırı, farklı, değişik yaparsanız, sunarsanız, tabii ki kendi değerlerinizle uyumlu bir şekilde, o zaman istediğiniz noktada insanların dikkatini çekebilirsiniz. Tabii ki ürününüz veya hizmetiniz alanında az bulunur veya tekse bu çok büyük bir avantaj. O zaman gerçekten asılıyor olmak çok önemli işe. Çünkü o ilklerin ya da azların olduğu bir noktada çok ciddi bir büyüme potansiyeli var demektir. Eğer doğru pazarlama yaparsanız, doğru satış yaparsanız, doğru strateji belirlerseniz vesaire vesaire.
Bu anlamda ben farklılaşmanın müşteri olarak hepimizin ihtiyacı olan bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü kalabalıkların arasından seçiyor olmak çok kolay değil. Özellikle de hep şunu söylerim, aslında en büyük rakibimiz müşterimiz. Çünkü müşteri almamaya karar verebilir, almaktan vazgeçebilir vesaire vesaire. Dolayısıyla rakiplerin içerisinde aslında o noktada müşterinin bakışını, hissiyatını yakalayabiliyorsanız işte o zaman farklılaşmayı da yakalayabilirsiniz. Tabii ki bu konu çok daha uzun ama benim şu anda anlatabileceklerim bu kadar.